Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri ilk sorumuz. Bize 3 tane konum vermiş. Bu konumla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi olabilir? İlk şehrine şöyle Mert ilk şehrine gittiğinde yaz mevsimi yaşanıyordu. Bakalım. İlk şehri Kuzey Yarımküre'de, Kuzey Yarımküre'de yaz 23 Eylül değil, 21 Aralık değil, gitti. Y şehrine gittiğinde gece gündüz süresi eşit. Y şehrinde bütün tarihlerde gece gündüz süresi eşit. Y şehri bize tam kesin tarih vermiyor. Z şehrine Güney Yarımküre gittiğinde gündüz süresi gece süresinden daha uzun, yani yaz yaşıyor. Z'deki yaz, X'teki kış, bizdeki kışı, yani 3 Ocak doğrudur. Cevap Bursa arkadaşlar. 21 Temmuz değil. Birinci sorumuz Bursa. İkinci soru arkadaşlar. <clears throat> Bir araştırmacı zemin üstünde A ve B tamam. Fener'e zamanla ne yapıyor? Araştırmacı yaptığı deney aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci bölgeyi A bölgesini 3 tane mumla fenerle ısıtıyor. İkinci 2 tane fenerle. Burası sıcaklık farkı oluştuğundan A ve B bölgesinden pimpon zamanla hareket eder. Burası daha çok ısınır, burası daha az. O zaman pimpon bu tarafa doğru hareket eder. B bölgesi yüksek basınç, A bölgesi alçak basınç oluyor. Kalemi küçültelim. A bölgesinden rüzgar B bölgesine doğru eser. Hayır, rüzgar B'den A'ya doğru eser. Burası yüksek basınç, burası alçak basınç oluyordu. A şıkkımız yanlış. Bize yanlış sormuş zaten. Cevap Adana. Biz diğer şıklara da bakalım. A bölgesi alçak basınç. Evet, A bölgesi alçak, B yüksek doğru. B'nin sıcaklığı A'ya göre daha düşüktür. Yüksek basınç daha düşük. B'de doğru. B bölgesinde alçalıcı hava hareketi. Yüksek basınçta alçalıcı hava hareketi, alçak basınçta yükselici hava hareketi. D şıkkımız da doğru. Cevap Adana arkadaşlar. Üçüncü soru bir asit baz sorusu. Hangisi yanlıştır demiş. Ben burada A çözeltisini X'e eklediğimde A 5'in altına doğru getirmiş. Ben X'le ilgili kesin bir şey diyemiyorum. X asit de olabilir, altı da olabilir ama A çözeltisi kesinlikle asittir, aşağı doğru indirmiş. B çözeltisi yukarı doğru götürmüş, nötrde kalmış. Tamam. B o zaman Y asittir. B burada baz oluyor. X çözeltisi gene bu asittir. Z kuvvetli asit, X asit ama kuvvetli bir asit değil. C kuvvetli bir asit değil. Pardon, X değil. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. A çözeltisi maviyi kırmızıya çevirir. Evet, A asittir, kırmızıya çevirir. B çözeltisi pH 7'den büyüktür. B çözeltisi B, Y asit B nötralleşme tepkimesine girmiş. B bazdır, 7'den büyüktür. B de doğru. C çözeltisi A ile çözeltisinde ele kayganlık hissi verir. A çözeltisi asit ele kayganlık hissi vermez. C çözeltisi kesin bir şey diyemeyiz. Burada C çözeltisi baz da olabilir, asit de olabilir, altı da olabilir, nötr de olabilir. Ama A kesinlikle ele kayganlık vermez. C şıkkı yanlış. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Dördüncü soru bir DNA sorusu. Yukarıda verilen DNA hatasız bir şekilde kendini eşliyor. Buna göre hangisi doğrudur? Yeni oluşan DNA molekülünde adenin nükleotidin sayısı eşleşmeden önceki DNA molekülünden fazladır. Yeni hatasız böldüğüne göre fazla ya da az olmaz. Buradaki adenin sayısı kaçsa yeni DNA'da adenin sayısı aynı olur. Oluşan DNA molekülünde sitozin nükleotit sayısı toplam fosfat sayısına eşittir. Hayır. Toplam fosfat sayısı bütün organik bazların toplamına eşittir. Yeni oluşan DNA molekülünde timin nükleotit sayısı guanin sayısından fazladır. Timin sayısı şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4 tane timin var. Guanin 1, 2, 3, 4, 5. Guanin daha fazladır. Timin fazla değildir. C'de yanlış. Yeni oluşan DNA molekülünde toplam fosfat sayısı eşleşmeden önceki molekülde toplam şeker sayısı hatasız bölünüyorsa D şıkkı doğru. Daima fosfat ve şeker sayısı birbirine eşit oluyor. Cevap Denizli arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. Usta bir masa yapıyor. Masa ayak seçiyor. 2S yüzey alanları farklı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yani, ayakların ağırlığı aynı. Ben onu arıyorum. Burada vermiş. Modellerin ağırlıkları aynı. Yüzey alanları farklı. Yüzey alanı S olan ayağı seçerse masanın zemine yaptığı basınç en az değil en fazla olur. Bir yanlış. Yüzey alanı 3S olan ayağı seçerse masanın zemine uyguladığı basınç kuvveti diyor. En az ağırlıkları aynı, en az değil. Hepsi aynı olur. Bu basınç kuvveti derse ağırlığı kastediyordu. İkinci madde yanlış. Yüzey alanı 2S olan ayağı seçerse birim yüzeye uygulanan dik kuvvet S olandan daha az olur. Evet, burada birim yüzeye etki eden dik kuvvet fazla, burada daha az olur. Üçüncü madde doğru, yanlış soruyor. Bursa doğru cevap arkadaşlar. 1 ve 2 yanlış oluyor. Altıncı soru bir çaprazlama sorusu. Yanda olma durumu daha baskındır demiş. Buna göre çiçeği yanda olan bezelyeleri üretmek için çaprazlama yapılıyor. Hangisinde kullanırsa daha fazla çiçeği yanda bezelye oluşur. Burada çiçeği uçta, çiçeği uçta. Her ikisi çekinik çekinik. Yanda olan baskın. Uçta uçta. Yani burada hiçbir zaman yanda çıkmaz. İki tane çekiniği ben çaprazlarsam buradan baskın gelmez. Çiçeği melez ile çiçeği uçta olan, melez ile çiçeği uçta, yani şurada %50 %50 geliyor.
Saf çiçeği yanda, saf çiçeği yanda, tamam. Yanda baskındı, büyük büyük çiçeği uçta. Burada tamamı %100 çiçeği yanda gelir. En fazla %100 burada geldi. Burada %0, %50. Melez ile melez. Burada %75 geliyor. Bize %100 gelen D şıkkı. 6. soru Denizli arkadaşlar. 7. soru bir asit baz sorusu. Buna göre <clears throat> öğrencilerden hangileri doğrudur yorumu. K ele kayganlık hissi verir. Recep demiş K ele kayganlık. Evet, K bazdır, ele kayganlık hissi verir. Recep doğru. M sıvısı asitik özelliktedir. M evet asidik ve elektriği iletir. Ya bir sıkıntı yok. Sulu çözelti çünkü. N sıvısı K sıvısından daha kuvvetli bir bazdır. Hayır, K daha kuvvetli bir bazdır. Ayşegül yanlış. L sıvısı asitik derecesi M sıvısından fazladır. Hayır, M sıvısı daha fazla. Burada asitik derecesi daha fazladır. Sıfıra yaklaştıkça asitik kuvveti artar. 14'e yaklaştıkça bazik kuvveti artar. Ali de yanlış. Recep ve Yağmur. A şıkkı doğru cevap arkadaşlar. 17. soru Adana. 8. soru. Sirke sineğini 16'da ben yetiştirirsem ya da 20'de yetiştirirsem kanat şekli değişiyordu. Bir modifikasyondu. Kaplumbağa yumurtası uzun bir süre radyasyon altına bırakılmış. Radyasyondan dolayı iki baş, bu da mutasyondur. Buna göre hangisi doğrudur? Birinci olay çevre şart, gen işleyişi değişmiş, modifikasyon doğru. İkinci olay mutasyondur, gen yapısı değişmiş, doğru. Birinci olay nesilden nesile aktarılırken hayır, modifikasyon nesilden nesile aktarılmaz. Üçüncü maddemiz yanlış. Cevap Adana arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Sema bir tuzlu su karışımı hazırlıyor, bir çözelti oluşturuyor. Buna göre hangileri doğrudur? 500 milim su içerisine bir yemek kaşığı tuz koyuyor, karıştırıyor, tamamen çözüyor herhalde. Sonra suyu buharlaştırıyor, kapta bir miktar tuz kalıyor. Buna göre hangileri doğrudur? Tuz ve su karıştırınca kimyasal yapısı değişmiştir. Hayır, çözünme var burada. Çözünmeler fizikseldir, kimyasal değildir. Birinci maddemiz yanlış. Çözeltinin ısıtılması maddenin tanecik yapısı değiş. Hayır, tanecik yapısı değişmez. Kimyasalda tanecik yapı değişir. Bu bir fizikseldir. Şu karıştırma, kaynatma, çözeltme, buharlaştırma, bunların hepsi bir fizikseldir. İkinci maddemiz de yanlış. Geriye 3 kaldı. Cevabımız Bursa. Çözünerek fiziksel değişim. Evet, fiziksel değişimdir. 9 Bursa arkadaşlar.
10. soru arkadaşlar. Adaptasyon sorusu. Buna göre verilen canlılardan hangileri sahip olduğu adaptasyon bulunduğu ortamı kamufle olmasını sağlar? Kamufle renklerinin aynı olması, ortamla aynı olması, bu renk değiştirmesi, aynı renkte olması bir kamufledir. Gene ortamla aynı renkte olması bir kamufledir. Burada da keskin diş sadece beslenmeye yönelik bir adaptasyondur. Sonra develerin uzun kirpiği, bu da tozdan koruyor. Gene ortama uyum, toza karşı olan ortama bir uyum var ama kamufle yok. Kamufle yok. Kamufle yalnızca bukalemun ve kutup ayısı Ceyhan arkadaşlar. Yalnızca kutup ayısı ve bukalemun. 10. soru Ceyhan. 11. soru bir katı basıncı sorusu. Metin hazırladığı düzeneklerle ilgili hangisi doğrudur demiş. 1 ve 4'ü kullanarak ağırlığa, basıncın ağırlığa etkisi, ağırlığın basıncı etkisi 1 ve 4. Şöyle bakalım. 1 ve 4 yüzey alanı aynı, ağırlık farklı. Evet, ben ağırlığın basıncı etkisine bakabilirim. Neyin etkisine bakıyorsam o farklı olacak. Geri kalan her şey aynı. Yüzey alanı aynı, ağırlık farklı. Madde 1 doğru. 2 ve 3'ü karşılaştırarak 2 ve 3'te ağırlık aynı, yüzey alanı farklı. Yüzey alanının etkisini inceleyebilirim. İkinci maddemiz de doğru. 1 ve 3 zemine oluşturduğu basınç 3. düzeneğin zemine oluşturduğu basınçtan küçüktür. 1 ve 3'ü karşılaştırmış. Bakalım. 1'in zemine oluşturduğu basınç 3'ten küçüktür. Ağırlık aynı. Evet, 3'ün yüzey alanı küçük. 3 daha büyük, 1 daha küçük. Üçüncü maddemiz de doğru. Cevap Denizli arkadaşlar. 11. soru Denizli. İkinci soru arkadaşlar. <clears throat> Özcan marketten almış olduğu meyve suyu kutusunu diyor pipeti daldırdıktan sonra meyve suyunu bir miktar içmiş. Buradaki hali vermiş. Burada açık hava basıncı etki ediyor. Buradaki sıvı azalmış. Buna göre <clears throat> meyve suyu kutusuna bir miktar meyve suyu içtikten sonra kutusunun içiye doğru bükülmesi benzer özellik değildir. Hangisinde açık hava basıncı yoktur? Burada açık hava basıncının etkisi var. Burada da açık hava basıncının etkisi var. Sıvı yükseliyor. Burada da yumurtaya açık hava basıncının etkisi var. Ama burada kapalı bir kap, kapalı bir kapta burada sadece sıvı basıncı var. Açık hava basıncının etkisi yok. Büzülme yok. Şöyle cama zaten cam bükülmediğinden açık hava basıncı etki etmiyor. Cevabımız Bursa arkadaşlar. 12. soru Bursa. 13. soru arkadaşlar. Yine bir sıvı basıncı sorusu. Buna göre Lale'nin hazırladığı düzenek ile ilgili hangisi doğrudur demiş.
Lale X ve Y sıvısını konulmadan önce balon hacimleri eşit. Eklendikten sonra birinci düzenekte bulunan balon hacmi ikinci düzenekte bulunan balon hacminden daha büyük. O zaman Y'nin yoğunluğu daha fazla. Y'yi etki eden şöyle basınç daha fazla. Y'nin yoğunluğu büyüktür X'in yoğunluğu. Hangileri doğrudur? X'in yoğunluğu Y'nin yoğunluğundan fazladır. Hayır. Y'nin yoğunluğu daha fazladır. Birinci maddemiz yanlış. Y'nin yoğunluğu daha fazladır. Doğru. İkinci düzenekte balona etki eden sıvı basıncı birinci düzenektekine göre daha fazladır. Evet, daha fazla olduğu için balon daha küçük olmuş. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 14. soru arkadaşlar. X, Y sıvısının yoğunluğunu vermiş bize. Sonra eşit hacimde alınarak kaplara dolduruluyor. Kaplar eşit, bölmeler de eşit ve hiçbiri tamamen dolmamış. Buna göre kaplarda oluşan sıvı basıncı ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Kalemi açalım. A şıkkı numaralandırılmış kapların tabanlarına oluşan sıvı basınçları eşittir. Şöyle eşit hacimde alınarak. Yoğunlukları farklıysa ben eşit miktarda alıyorsam, yoğunlukları farklıysa diyelim hepsine ben 3 birim aldım. 3 birim alırsam burada basınçlar hani seviyesi aynı, yoğunluk farklıysa basınçlar farklı olur. Basınçların tamamı aynı olmuyor. A şıkkı yanlış. İkinci bölmede kabın tabanına oluşan sıvı basıncı üçüncü bölmede oluşan sıvı basıncından fazladır. Üçüncü basınçta, üçüncü durumda hem yükseklik fazla oluyor mantıken hem de yoğunluk fazla. O yüzden üçüncü kapta basınç daha fazla oluyor. Ben sırayla dolduruyorsam eğer. B şıkkımız da gitti. Sırasıyla dolduruyorum. 1 numaralı kabın tabanında oluşan sıvı basıncı 3 numaralı kabın sıvı tabanında oluşan basınçtan daha azdır diyor. C şıkkımız doğrudur. Ben her birine 3 birim koysam bunun seviyesi 2, bunun seviyesi 3 oluyor ki zaten Z'nin yani 3. kabın yoğunluğu da fazla. Kaç koyarsam koyayım, 4 birimde koysam, 2 birimde koysam, 1 birimde koysam her durumda 3. kabın basıncı 1. kabın basıncından fazla oluyor. Hem H'ı fazla olur hem de Z'nin yoğunluğu da fazla. O yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar. 15. soru arkadaşlar. Bir araştırmacı bezelyeleri yapacağı çalışmalar sonucu sadece heterozigot bezelye elde etmek istiyor. Buna göre hangisini yapması lazım? Sadece heterozigot bezelye şıklara geçmeden bu saf baskın ile saf çekinik çaprazlaması lazım. Bakalım heterozigot mor Heterozigot mor ile homozigot burada %50 %50 gelir. Saf yeşil ile saf sarı, evet. Saf yeşil ile saf sarıyı çaprazlarsa hangisinin baskın olduğunu da yukarıda söylemesine gerek yok. Sarı da baskın olsa, yeşil de baskın olsa biri saf yeşil, saf sarı, burada %50, 100 heterozigot geliyor. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Homozigot uzun ile heterozigot uzun. Burada %50 melez, %50 saf baskın geliyor. Melezle melez, burada gene %50 melez geliyor ama B şıkkında %100 hepsi melez heterozigot geliyor. 15 Bursa arkadaşlar. 16. soru bir periyodik tablo sorusu. Buna göre eşleştirmeler nasıldır diyor. Bakalım. X'in periyot numarası katman sayısı 1. Yani P katman demek periyot demek. Periyodu 1, atom numarası 2. Son katmandaki. Bu bir istisnaydı. Katmanı 1 olup hani 8A'da olan X burada L oluyor. X kesinlikle helyumdur. Birinci katmanda ve şurada grup numarası son katmandaki elektron sayısı da 2. L eşittir X. L'nin X olmadığını ışıklara eleyelim. Gitti. Y ikinci periyotta. Y ikinci periyotta. Sonra 3A grubu Y de eşittir M. Y eşittir M. Her iki şıkta sağladı. Z 1, Z katman sayısı 1, grup numarası da 1. O zaman Z eşittir. Burada K oluyor hidrojen. Z de burada KT demiş. Hayır, KZ olacak. Cevap Adana arkadaşlar. 16. soru Adana. 17. soru bir kimyasal tepkime sorusu arkadaşlar. Burada K ve L tepkimeye giriyor. M ve N oluşuyor ama K'nın tamamı bitmiyor. Buna dikkat edelim. Buna göre tepkimede K ve L tepkimeye girmiş. M ve N oluşmuş. Evet, birinci maddemiz doğru. Tepkime sonunda kapta 48 gram madde bulunur. Tepkime sonunda bakalım oluşan şu maddeler var. Bir de K'da 8 gram artmış. Şöyle toplayalım. 23, 17 daha 48 gram da K kalmış. K'nın tamamı bitmemiş. 48 gram kalıyor. Doğru. Tepkimeye giren bütün maddeler tamamen kullanılarak hayır. Bir miktar 8 gram K artmıştır. İkinci, üçüncü maddemiz yanlış. Cevap Adana arkadaşlar. 1 ve 2. 18. soru arkadaşlar. Periyodik tabloyu vermiş. İlk 18 element. Buna hangisi yanlıştır demiş bize. İlk 18 değil, bizim için ilk 18. Buna göre hangileri yanlıştır? X birinci periyotta bulunur ve mat görünümlüdür. Evet, X birinci periyotta ve mat görünümlü ametalde. Doğru. Y elementi ısıyı X elementinden daha iyi iletir. Evet, Y elementi yarı metal iletir ama X ametaldir, iletmez. Doğru.
Z elementi alüminyum burada tamam. Z elementi X elementiyle aynı sınıfta bulunur. Hayır. Z elementi metaldir. X elementi ametal. C şıkkı yanlış. Cevabımız Ceyhan. T zaten helyum kararlı bir yapıya sahipti. Doğru arkadaşlar. 19. soru arkadaşlar. Yapay seçilimle ilgili aşağıdakilerden diyor hangisine ulaşılmıyor? Yukarıya okursak yapay seçilimin tanımını yapmış bizde bu atlar üstünde hızlı koşan atlarda uzun bacaklı atların çiftleşmesi. Ondan sonra Mısır'la ilgili olan yapay seçilim. Yukarıdaki bize hani dolgun tohumlu mısır elde etme. Bununla ilgili olan bir parça vermiş. Hangisine ulaşılmaz demiş. Yapay seçilimde arkadaşlar hani canlının yukarıda da bundan bahsetmiyor. Canlının tamamında diyor. Bütün yapay seçimlerin tamamında canlının istenen özelliklerinde değişiklik olmayabiliyor. Yukarıda tamamıyla ilgili herhangi bir bilgi vermemiş bize. Parça sorusu, parçada anlam sorusu. 19. soru Denizli arkadaşlar. Diğer A ve B, C şıkkına bakarsak arkadaşlar yapay seçilimi derslerde de işlemiştik. Türlerin ıslahı yapılıyordu. Geleneksel yöntemde bu yapay seçilim. Ondan sonra istenilen verimli hayvan ya da bitki yetiştirilebiliyordu. Bütün hani yukarıda da bundan bahsediyor. Kolay bir soru. 19. soru Deniz arkadaşlar. Parçada anlam sorusu herkes yapmıştır inşallah. 20 son sorumuz arkadaşlar. Asit baz sorusu bir indikatör sorusu. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Fenolftalein damlatmışım. Fenolftalein de pembe renk almışsa birinci madde bazdır. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirmiş. Yukarıda bize onu da vermiş. Mavi kırmızıya dönmüşse bu asittir. Metil oranj damlatmışım. Metil oranj da kırmızı. O zaman bu da asit olmuş. Buna göre hangileri doğrudur? Bir numaralı çözelti turnusol kağıdını maviye çevirir. Evet. Baz olduğu için maviye çevirir. Doğru. 2 numaralı çözelti asit olduğu için H artı iyonu. Bu da doğru. 3 numaralı çözelti ile 2 numaralı çözelti tepkimeye girmez. Asit ve asit tepkimeye girmiyor. 3 ile 1 ya da 2 ile 1 tepkimeye girer. Asit ve baz tepkimeye girer. Asit ve asit tuzu oluşturmaz. 3. maddemiz yanlış. 1 ve 2 Ceyhan arkadaşlar. Son sorumuz da Ceyhan.